Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Ee, bugün yine e, iki gün önce kullandığım e, Proraso ürününden, ürünlerinden devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bugün e, videolarda herhalde hiç kullanmadım. Beyaz Proraso'yu kullanacağız arkadaşlar. E, yeşil çay özlü ve yulaf özlü bir e, tıraş sabunu. E, içeriğindeki yağlar arkadaşlar e, çok önemli. E, çünkü içeriğinde Hindistan cevizi yağı da var. E, mutlaka e, kullananlar olmuştur. E, bunun hakkında da, bu sabun hakkında e, videolar e, yoğunlukla var zaten YouTube'da. Hem yabancı hem e, Türk YouTuber'lerde. Çok e, keyif aldığım bir sabun arkadaşlar. Videolarda hiç kullanmadım. Bugün gözüme çarptı. Öyle paketin içindeydi. E, bir e, fırça arıyordum. Hemen gözüme çarptı. Oraya koymuşum. Dediğim gibi ürünler biraz yoğunlukla fazla olduğu zaman gözünüzden böyle kayboluyor. Ama e, bunu artık e, öteki Proraso ürünlerin yanına yerleştireceğim arkadaşlar. Bunu da sıklıkla artık görebilirsiniz. E, dediğim gibi kayganlığı, köpüğü, zaten Proraso'nun işi o köpük e, ve kayganlık arkadaşlar ve e, tıraştan inanılmaz bir e, keyif alıyorsunuz. Bu Proraso ürünleri zaten İtalya'da, e, sadece İtalya değil, tamam İtalya'da üretiliyor diyorum. İtalya'nın kendi bir markası tabii ki orada e, berberlerde kullanılacak. Ama A B D'de olsun e, ve bu Latin Amerika e, bölgelerinde berberlerin e, kullandığı sabun yoğunlukla arkadaşlar Proraso'dur. Onların da e, markaları var. Ama e, bunu e, severek kullandıklarını biliyorum Proraso'yu. E, yeşili olsun, beyazı olsun, kırmızısı olsun, sonra kremde e, mavisi var. Onu kullanıyorlar. Ama yoğunlukla işte yeşil, e, beyaz ve kırmızı sabunları kullanıyorlar Proraso'nun. E, size diyebileceğim, eğer ilk e, klasik tıraşa başladığınız vakit e, Türkiye'de bu ürünler bulunuyor arkadaşlar. E, ilk sabunu aldığınız vakit Proraso olsun. Çünkü kayganlığı, köpüğü ve inanılmaz kokuları oluyor. E, zevk alırsınız tıraş olmaktan ve dediğim gibi kayganlığı ve içeriğindeki yağlar e, size tıraş olurken daha çok e, yardımcı oluyor arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Proraso beyazı kullanacağız. Proraso serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, alet olarak yine bu kavim hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Caveem diye geçiyor. Ee, size iki video çektim. Ee, dediğim gibi handling'i olsun, e, kullandığınız vakit e, inanılmaz zevk alıyorsunuz e, tıraştan ve çok temiz alıyor.
Ve uygun jiletleri de içeriğinde bulduğunuz vakit e, nefis bir e, tıraş oluyorsunuz. E, ben çok sevdim bu tıraş aletini. Onun için geçen videolarda da söyledim. Bunu e, böyle yoğunlukla artık e, kullanırım. Hele günlük tıraşlarda gerçekten mükemmel bir tıraş aleti arkadaşlar. Bunu da koyalım buraya. Ve tıraş aletinin içine koyacağımız Treet Platinum arkadaşlar. E, gerçekten e, günlük tıraş oluyorsanız benim gibi olmaya çalışıyorum artık. E, giricilikten dolayı ama gördüğünüz gibi artık şeye yine girmeye başladım. Günlük tıraş oluyorsanız ve diyelim ki agresif bir aletiniz var falan. E, bu Treet e, Platinum'u yerleştire, yerleştirebilirsiniz arkadaşlar e, tıraş aletinize. Gerçekten e, öyle şey yapmıyor fazla. E, nasıl derler? Hani cilde zarar vermiyor. E, fazla hissettirmiyor kendini. E, keyifli bir tıraş oluyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğunlukla, yoğunlukla da kullandığım bir e, e, tıraş jileti. E, size de önereceğim e, tıraş jiletlerden birisi arkadaşlar. Her defasında söylüyorum. Gerçekten kaliteli bir e, tıraş jileti. Fırça olarak bunu da bayağıdır kullanmadım ama gerçekten mükemmel bir tıraş e, fırçası. Proraso için, Omega'nın Proraso için ürettiği e, tıraş fırçası arkadaşlar. E, domuz kılı fırçası ama e, masaj efekti yüzünüzde kullandığınız vakit, işte köpürttüğünüz vakit inanılmaz böyle bir hissiyat veriyor. E, ben çok e, sevdim bu e, tıraş fırçasını. Türkiye'de de bulunuyor arkadaşlar. E, böyle Jaguarlara ya da temiz ellere fazla e, para vereceğinize böyle kaliteli e, tıraş fırçası alın. E, dolabınıza bulundurun arkadaşlar. İlk aldığınız vakit böyle e, bir Pro, e, Proraso e, tıraş fırçası olsun. Zaten Omega üretiyor. Omega zaten e, altmış yetmiş yıldır e, bu fırçaları, tıraş fırçalarını üretiyor. Belki daha eskidir. Gerçekten e, inanılmaz zevk alırsınız bu tıraş fırçasından arkadaşlar. Niye temiz el ya efendim? Artık Türkiye'deyken fahiş fiyatları vardı. Yani onlara vereceğime böyle bir Omega alırım ve e, temiz kullandığınız vakit yıllarca size hizmet eder arkadaşlar. Tıraş fırçasını söyledik. E, tıraş sabununu, tıraş aletini. E, tıraş sonrasında hemen söyleyeyim arkadaşlar. Old Spice orijinal arkadaşlar. E, bu kokuya bayılıyorum. E, herhalde yetmişler, seksenlerden beri bu e, tıraş e, losyonu var arkadaşlar. Ben çocukluğumda hatırlıyorum, amcam olsun, babam olsun, e, o koku geliyordu. Şişesi artık modern, eski şişeleri de var. E, onlardan bir, bir tane bulmaya çalışacağım. E, böyle seksen doksanlarda, yetmişlerde kullanılan e, e, şişeleri var. Böyle biraz daha sarımsı. E, onlardan bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bu e, klasik tıraşın e, gerçekten e, bir e, demirbaşı diyelim losyonlarda. Bugün Old Spice Original kullanacağız arkadaşlar. Evet. Tıraşımıza geçelim. E, işten geldim arkadaşlar. E, duşumu aldım. Şimdi de e, tıraş olacağım arkadaşlar. Proraso e, Pre-Shave kırmızısını kullanacağım arkadaşlar. Beyazı da vardı. Çok şişesini bitirdim gerçekten. E, yine iki üç tane söyleyip dolaba koymam lazım. E, yoğunlukla kullandığım bir e, pre-shave'ti. E, o mavisini de merak ediyorum. O mavisini de bir söylemem lazım pre-shave'in. Hem beyazını hem mavisini. Ama bu kırmızısı da yeşil de var arkadaşlar. Ama ben şey yapıyorum. Hani kırmızı kullandığım zaman kırmızı ekipmanı kullanmaya çalışıyorum. Evet. Ama böyle kullanabilirsiniz. Yani illa aynı şeyden olmasına gerek yok. Bu kırmızının kokusu, <laughs> bayılıyorum bu kırmızı sandal ağacı kokusuna. Bunun içinde de bayağı bir yağlar var arkadaşlar. Besleyici yağlar var. Bunu sadece pre-shave olarak değil, post-shave olarak da kullanabilirsiniz. Yani tıraştan sonra da yüzünüze sürebilirsiniz arkadaşlar. Onun da gerçekten çok rahatlatıcı bir etkisi var. Çünkü o yağlar e, cildi e, dinlendiriyor tıraştan sonra. Güzel de bir hissiyat veriyor. Evet. Pre-shave'imizi kullandık. Elimizi yıkıyoruz. E, suyumuzu hazırlıyoruz her zamanki gibi. Bu arada arkadaşlar ustura e, bugün yarın gelecek. Çok özel bir ustura e, sipariş verdim. Umarım hoşunuza gider. Benim de hoşuma gider umarım. Şöyle yerleştirelim. Suyumuzu hazırlıyoruz. Jiletimizi şöyle açalım. Hazır bulunsun. Birazdan aletimize yerleştireceğiz. Böyle iki kağıt arkadaşlar. Bu da yağlı kağıt. Şöyle koyalım. Aletimizi alalım. Herhalde bir arkadaşım biri yazdı. E, Türkiye'de bulunuyor diye bin lira dedi herhalde. Arkadaşlar yani sorarsanız değer mi değmez mi diye gerçekten yani şimdi üç bin, dört bin, ne bileyim beş bin lira vereceğinize bir alete böyle bin liraya bir alet alın. Gerçekten kaliteli bir alet. E, hoşunuza gidecek. Eminim ondan. Hele günlük tıraş olanlar için e, mükemmel bir alet.
Benim çok hoşuma gitti. Onun için yoğunlukla kullanacağım. Dediğim gibi handling'i çok güzel. Birazdan da göreceksiniz. Evet. Sabunumuzu alıyoruz. Fırçamızı alıyoruz. Şimdi keyifli bir tıraşımıza geçelim arkadaşlar. Hemen köpürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar Proraso'nun sabunları, kremi olsun, sabunu olsun. Dediğim gibi o içeriğindeki o yağlar coşturuyor. Bol köpük her zaman olsun. Fazla sulu olmasın köpük. Zaten cildinizde, yüzünüzde hissediyorsunuz. Belirli bir zaman sonra, sonra e, bu klasik tıraşla devam ederseniz zaten e, kıvamından anlıyorsunuz yüzünüzde. Evet. Şöyle koyalım. Şimdi yüzümüzde köpürtüyoruz arkadaşlar. Bir de bu fırça arkadaşlar profesyonel fırça, yani berberler için e, normalde üretil, üretilmiş bir e, fırça. Güzel yine yüzümüzü gezdiriyoruz. Acele etmiyoruz. Güzel yine sakalların arasına köpük geçsin. Yüzümüzde e, o arada e, temizliyoruz sabunla. Bu arada arkadaşlar sizin e, siz de mutlaka kullan, kullanıyorsunuz, kullanmışsınızdır. E, sizin de e, deneyimlerinizi merak ediyorum. Nasıl buluyorsunuz Proraso'ları? E, bir de fiyat performans olarak ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazın lütfen. E, belki şimdi genç e, kardeşlerim de var. Onlar da merak ediyordur. E, sizin deneyimleriniz de önemli. Oradan okurlar.
Şimdi arkadaşlar, köpük böyledir, budur yani. Akmaz. Şimdi köpüğü sürerseniz ve durmadan böyle köpük akmaya başlarsa o e, yani olmamıştır. Onun için köpük böyle kalacak yüzünüzde. Sürdüğünüz vakit bu şekilde kalacak. Onun için her zaman şeyin önemini e, söylüyorum. Tıraş sabunun, tıraş kreminin önemini söylüyorum. E, tıraş fırçasının da tabii ki e, kaliteli bulundurursanız dolabınızda fırçayı. Bir fırça alırsınız arkadaşlar. Bunun gibi Proraso'nun Omega tarafından üretilen e, profesyonel fırçasını seneler boyunca gider. Evet. Şimdi birinci perdeye başlıyoruz. E, caveem e, tıraş aletiyle arkadaşlar. Bakalım. Gerçekten handlingi çok iyi arkadaşlar. Güzel de alıyor. Böyle sağlı sollu da dışarı bakmıyor jilet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğeniye basmadıysanız direkt beğeniye basın. Dediğim gibi yorumlarınızı merak ediyorum Proraso hakkında. Videolarımı genç kardeşlerim de izliyor. Sizin de deneyimlerinizi okurlar. Mutlaka yazın. Evet. Birinci perdeyi olduk. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Sonra ikinci perdeye geçeceğiz.
Ama önce ne yapıyorum? Her zaman gibi önce bir fırçamı temizliyorum. Niye? Çünkü e, keyif almak için arkadaşlar. Tıraş, klasik tıraş keyif işi. Yine köpürteceğim. Taze bir köpükle. Güzel yine. Yıkadıktan sonra fırçamı, sabunumu da şöyle yıkıyorum. İçeriğini, köpüğünü alıyorum. Şu şekilde. Sonra suyumu hazırlıyorum. Ve yine köpürteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. İkinci perdemize geçiyoruz.
Tersten alsanız bile arkadaşlar e, bıyık bölgesini hiç rahatsız etmiyor alet. Biliyorsunuz bazı aletler çarptı böyle şey yapıyor, yakıyor. Ben hep buraya dikkat ederim. Evet. İşte arkadaşlar keyifli tıraş budur. Görüyorsunuz kaygan. Halen e, tıraş sabunun kayganlığı mevcut cildimde. O yağlar işte şu an e, tıraş e, olduğunuz cildinizi rahatlatıyor. Öyle fazla bir şey oluşmuyor cildinizde. Bilmiyorum siz hatırlıyor musunuz? Hani e, köpükle tıraş olduğu vakit daha öncesinden sonra işte bu üçlü bıçaklı e, aletlerle e, tıraşı bitirdikten sonra bunun gibi şimdi bittik e, tıraşı. İşte yüzümüzü falan yıkayacağız. O an bile böyle bir yanma olurdu cildimde her defasında. İşte bu sabunlarla e, ya da tıraş kremleriyle köpürttüğünüz vakit e, ve içeriğindeki e, o bol yağlarla, besleyici yağlarla işte cildinizi şu an böyle rahatlatıyor işte arkadaşlar o yağlar. Şimdi e, cildimi yıkıyorum arkadaşlar soğuk suyla. Sonra tıraş sonrasına geçelim.
Evet. Ve yine her zamanki gibi arkadaşlar beni biliyorsunuz. Şap taşı kullanıyorum. Şöyle şap taşıyla. Arkadaşlar şap taşlarında e, iyisi ve kötüsü var. Kalitelisi ve kalitesizi var. Ama onu anlarsınız. Nasıl anlarsınız? E, diyelim ki tıraştan sonra böyle bir ucuz bir e, şap taşı kullanırsanız bayağı bir yakar cildinizi. Hani böyle şimdiki gibi değil. Yani bu şap taşı da hafif şey yapıyor böyle. Ama bu kalitesizleri bayağı bir yakıyor. Siz beni mutlaka anlamışsınızdır. Mutlaka aranızda böyle bunu deneyimli, deneyimlenen olmuştur. İnanılmaz böyle bir yakıcı bir şeyi var. Onun için siz de böyle şap taşına dikkat edin. Proraso'nun şap taşı var arkadaşlar. Onu önerebilirim. E, Tale of Old Bond Street'im var. Zaten şap taşı bayağı gidiyor. Onun için de onu da kalitesini kullanmaya bakın. Evet. Sürdük yüzümüze. Şimdi her zaman gibi tıraş malzememi temizliyorum. Yüzümde bekletiyorum şap taşını. Şapı. Arkadaşlar bu arada burada Almanya'da bayağı bir soğuk var. Ee, eksi iki üç derece şu an. Dışarısı bayağı soğuk. Onun için de bu duş ve tıraş çok iyi geldi. Birazdan da videodan sonra da güzel yine filtre kahvemi içerim. Şöyle arkadaşlar. Yine söyleyeyim de arkadaşlar. Düğüm noktasından sıkmayın. Ömrünü kısaltırsınız. Proraso fırça. Omega tarafından üretilen profesyonel domuz kılı fırça arkadaşlar. Şimdi sabunumuzu da temizliyoruz. İçindeki köpüğü alıyoruz. Sonra onu şöyle ters şekilde koyuyoruz arkadaşlar buraya. İçindeki suların akması için. Sonra tıraş aletimden jiletimi çıkarıyorum. Siz de jilet bırakmayın arkadaşlar alette. Mutlaka yıkayın. Jileti de içinden alın. Evet. Şimdi yüzümü yine yıkıyorum.
Mutlaka cildinizi e, yıkarken e, şap taşından yıkan, yıkamak için e, mutlaka güzel yine temiz yine yıkayın. E, kalmasın şap. Evet, şimdi e, yine temiz e, tıraş havlumla yüzümü kuruluyorum. Sürtmüyorum arkadaşlar. Hafif hafif bastırıyorum. Evet. Ne yapıyoruz? Yine geçiyoruz tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. Ee, Aftershave Old Spice Original. Şöyle açalım. Şimdi bol alıyoruz yine her zamanki gibi. Bol kullanıyoruz. Yine şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle yine keyifli bir video oldu sizlerle beraber. Dediğim gibi e, siz de Proraso hakkında e, deneyimlerinizi yazın. Mutlaka e, genç kardeşlerim de bu deneyimlerden e, faydalansınlar. E, yorumlarınız varsa, işte sorularınız varsa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmelerinizi unutmayın. E, abone olmayın arkadaşlar. Aboneye basarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı cumalar.